Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün sizlerle beraber e, kanal tanıtımı yapacağım. Yeni kanal. Lütfen abone olun. Bakın bunun gibi vektörler yapıyorum e, abone karşılığında. Intro yapıyorum. Banner da yapabiliyorum. E, Facebook'um yazıyor zaten. E, arkadaşlar on üç yaşındayım. YouTube'a yeni adım atmıyorum tabii ki de. Kuzenimde bir hesabımız vardı, iki yüz kırk beş abone. Kapatıldı YouTube yüzünden. Ya başka ne diyebilirim? Yani ee, adı neydi? Arkadaşlar kanalımda oyun videoları da gelecek. Böyle tanıtım, intro yapma, vektör yapma, banner yapma, her türlü şey gelecektir. Eee Görüşürüz arkadaşlar. Anladınız zaten benim amacımın ne olduğunu.